Kardeş takım ailesi, siz de hazır mısınız? Hazırız! Tatile çıkıyoruz. Tatile!
Sizin şovunuzu yeterince izledik. Şimdi benim şovumda sıra. Sen bizim çocuklardan yardım istedin. Ömer Bey de bizden yardım istedi.
Kardeş takımı çarşın.
Hadi hadi size gelin.
otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Eksik bu. elli olması lazımdı. elliden otuz yedi çıkar. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuya git. Oldu sana on. Ondan yedi çıktı üç. Orada kaldı dört. Dörtten üç çıktı bir. On üç. Çarpıntı yaptı. On üç altınım eksik. Yanlış mı saydım acaba? Bir, iki.
Daye Hatun'um. Şu Gül Ağa Mendeburun'u bir ziyaret edelim.
Yahu ne istiyorsun adamcağızdan? Odasını ayırdı, hala huzur yok.
Senin de mi gönlünü kazandı bu Adem? Daye Hatun'um senden beklemezdim.
İşini her kimin yaparsa makbulümdür. Buna sen de dahil. Kimi kayırdım? Kimin hakkını yedim? Hadi söyle.
Aman Daye Hatun'um beni yanlış anladın. Sana öyle der miyim? Gül Ağa'ya inanma, güvenme. Yalan dolan her işi onun bence.
Yeter Sümbül. Kes sesini, işini yap. Mektebe uğra, yeni gelen cariyelere bak. Gül Ağa'nın peşine düşeceğine vazifeni aksatma.
Daye Hatun'um. Oo. Kolay gelsin ağam. Servetini mi sayıyorsun? Buldun altınları, otur üstüne, mabadını sıcak tutar.
Altın mı? Sen nereden biliyorsun?
Kuşlar söyledi.
Ben o kuşların var ya, kolunun kanadını kopartırım ben o kuşların. O boynunun ta dibinden kopartırım o kuşların. Söyle nerede benim altınlarım?
Oturdun ya üstüne.
Eksik. Sayıyorum sayıyorum eksik. On üç tane altınım eksik. Sen aldın değil mi?
Senin aldığın maaş belli. Bunca altını nereden buldun sen? Birini mi soydun yoksa?
Sultanlarım hizmetlerimden memnun. Bahşiş veriyorlar. Sana ne?
Ver altınlarımı.
Bende altın altın yok. Git başımdan. Celaut. Çık lan.
Yürü. Kesin bu iblis aldı. O kadar çalış çabala. Kahır çek dedin. Sümbül iblisi alsın. Boğazında kalır inşallah. Kara mabat.
Hadi yakala beni Gül Ağa, koş koş.
Hadi koş. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Dur, dur, dur. Dur şehzadem. Şimdi gözlerini kapat. Ben saklanacağım. Sen de beni bulacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Sümbülün birisi. Şimdi bunu da görelim. Eşhedü en la.
Buldum seni.
Yaklaşmayın şehzadem, burada yılan var.
Nerede?
Yürü, yürü, yürü. Kış, kış, kış. Yürü şehzadem, yürü, yürü.
Yılan gördük, çabuk kaçın.
Yılan mı? Nerede gördünüz?
Yılan gördük sultanım, hem de bu kadardı.
Hemen öldürün şu musibeti.
Öldürmesin validem. Yılan öldürmek uğursuzluk getirir.
Ben anlamam. Yok edin ortalıktan. Çoluk çocuk dolaşıyor maazallah.
Çok zehirli sultanım. Bir an önce bulup icabına bakmak lazım. Allah muhafaza bir soktu muydu felç edip öldürüyor Meret.
Gel bakayım sen yanıma. Anlat bakayım. Çok mu büyük?
Ben korkmam, yakalam yılanlara validem.
Aferin benim aslan parçama. Yiğit Mehmet'im.
Anası gibi korkusuz bu çocuk.
Daye, bostancıları da haberdar et. Yılanı gördükleri yerde yok etsinler.
Sultanım, tavuk kümeslerini aşağı taşıttık ya, ondan oldu bence.
Tavukları da yılanlar mı yedi daye?
Şehzadem, aksi olur. Tavuklar yılanları yer bitirir. Onlar çekilince ortalık boş kaldı tabii.
Müsaadenizle sultanım.
Duydun mu Gül Ağa? Bostancılara söyle, didik didik edin etrafı. Şu yılan mevzu kapansın.
Daye Hatun, asıl yılan çıyan haremde benim başımda. Onu ne yapacağım?
Kim o?
Çıngıraklı yılan Sümbül Ağa. Beni soyuyor, malım mülkümü çalıyor.
Çok ayıp. İftira atmak günahtır. Çok ayıp. Hem ne malın var senin çalınsın? Küp küp altınların mı var? Maaşın belli, mevkin belli.
Sizden başka kime güveneceğim Daye Hatun?
Sümbül Ağa meselenizi halledin. Yoksa ikiniz de sürgüne yollarım. Ona göre.